Sen öyle san. O ödül ikiye bölünecek, tamam mı? Sen git banka soymaya devam et.
Aa, Ferited laf soktu.
Sus lan elma kafalı, kırmızı kafalı.
Sus lan banka soyguncusu. <laughs>
Neyse birbirinize laf sokmayı bırakın da hadi bakalım. Yetenekler konuşsun.
Oh, bakın şimdi nasıl atlıyorum arkadaşlar. Oh, üç, iki, bir. Aa! Neredeyim ben?
Sen öldün.
Yapma abi, gözünü seveyim, sen aklını mı kaçırdın? Ne ölmesi? Ben ölmüş olamam.
Suyu tutturamadın ve gizemine çakılarak can verdin.
<laughs> Yapma abi, ne diyorsun ya? Tarık nerede? Örümcek kız nerede? Örümcek çocuk nerede? Ben onlara ne anlatacağım?
Şu anda mezarının başında ağlıyorlar.
Mezarımın başına ağlıyorlar mı? <laughs> Aa, olamaz, nasıl çıkacağım ben buradan? Benim acilen buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım buradan?
Sakin ol, buradan çıkamazsın. Ben istemedikçe.
Bana bir lütfen bir şans daha ver abi. Allah rızası için abi. Ne olursun abi. Bak bana bir şans daha ver. Bir daha öyle saçma sapan riskli şeyler yapmayacağım. Bak söz veriyorum. Bak söz veriyorum.
Tamam tamam, sana bir şans daha vereceğim ve seni dünyaya göndereceğim. Ama iyilik meleği olacaksın, tamam mı?